Myhobbyhome YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle babetlerin üzerinde kullanabileceğimiz bu bant yapımını paylaşacağım. Nasıl kullanacağız? Bu şekilde babetlerimizin üzerini süslemek için böyle gayet şık bir duruş olacak. Dilediğiniz renk yapabilirsiniz siz. Gerekli malzemeler, kalın iple yapmadım ben bu sefer. Zarif dursun diye bu oya ipleriyle yaptım. İnce ip arkadaşlar. Tığ olarak da ona uygun olduğunu düşündüğüm yirmi bir numara sıfır elli beş milimetre tığ kullandım. Öncelikle dört zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört. Birinci zincirden geçirerek bir halka yapalım. Siz dilerseniz başka bir iple de yapabilirsiniz arkadaşlar ama daha kaba kalın düşer. Ben ince olsun diye, zaten geniş bir model, ince olsun diye bu ipi tercih ettim. Şimdi bir halka yaptık. sekiz tane puf yapacağız içerisine. Şöyle ilkini saymıyoruz. İlmeği biraz uzatalım. Önüne ip alalım. Sabit tutmaya çalışayım ve yaptığımız halkanın içerisinden bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmek aldık. Hepsini tek seferde çekiyorum. Şuradan sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekelim arkadaşlar. O ilk yaptığımız halkaya batalım. Dönüyoruz. Bir zincir çekelim. Sıkı bir zincir. Yine bu sefer bu üç zincirle oluşturduğumuz halkanın içerisine sekiz tane dolgu yapacağız. İlkini saymıyoruz. İlk uzattığımız ilmeği bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmek aldık. Şu ip var ya arkadaşlar, o ipi şöyle bir tutalım elimizle burada örerken onun içerisinden geçirerek sağlamlaştıracağız pufumuzu. Evet, bu şekilde. Bakın tekrar çıkarıp göstereyim. Tüm ilmekleri tek seferde çektik ya. O ipimizin olduğu kısmı şöyle alıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batarak bir delik oluşturuyorum. Yine geriye dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. sekiz tane puf yapıyoruz. İlkini saymıyoruz, tekrar diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini birden çektim. Buradan sağlamlaştırdım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı deliğin içine batıyoruz. Geri dönüp bir zincir çekiyoruz. Tekrardan bu oluşturduğumuz kutunun içerisine sekiz tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini tek seferde çekiyoruz. Buradan sağlamlaştırıyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Bir zincir çekip sağlamlaştıralım. Yine oluşturduğumuz halkaya sekiz tane puf yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini tek seferde çekiyoruz. Sağlamlaştırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı yere batarak bir kutucuk daha yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Oluşturduğumuz kutucuğa sekiz tane puf yapıyoruz dolguyla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsini tek seferde çektik. bir, iki, üç zincir çektik. Şimdi bunu ne kadar yapacağız arkadaşlar? Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane puf yapalım. Sonra kenar şeridini geçelim. Toplamda on dokuz tane yaptım arkadaşlar puflardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her bir pufun başına batıyoruz. Bu bağlantı yerine. yedi zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonrakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 iki, üç, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada böyle yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde hep tepelerine batarak sıra sonuna kadar, en başlangıç yerine kadar ilerleyelim arkadaşlar.
Ve sonuncuya geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. İlk başladığımız yere battık. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekelim. Her bir zincirin içerisinde dokuz kere sık iğne dolduracağız. Bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen diğerine geçiyoruz. Diğer deliğin içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen diğerine geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıradakine geçiyoruz. Yine dokuz tane dolgu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz dolgu yaptık. Tüm bu yedi zincir çektiğimiz yerlerin hepsini dokuz tane dolgu yapalım. En başa kadar gelip ipimizi kıralım arkadaşlar. dokuzar tane dolgu yaparak sonuna geldim arkadaşlar. Buraya da dokuz tane dolgu yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz diyelim. Şuradan bir kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Bir zincir çekelim ve ipimizi kıralım. İpimizi şimdi arkadan ilmeklerin içinden geçirerek yok edelim.
Evet, bu şekilde kordon yaptık arkadaşlar. İsterseniz normal diğer makosenlerin üzerinde kullanabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi bu tarz babetlerin üzerinde kullanabilirsiniz. Renklere uygun, benim elimde inci yoktu. Renkleri, yani beyaz inci vardı. Bu patiğim, babetim krem rengi olduğu için inci kullanamadım ama şuralara isterseniz minik inciler de koyabilirsiniz. Örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Beğenilerinizle ve yorumlarınızla destek olmanızı rica ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.